Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi esip geçme. Ah ağaç düş. Lacivert bir gecenin koynuna akan ağaç düşü. Sararmış yaprakların kurumuş haliydi ellerim. Bu defa soğuktan değil, sensizlikten de üşümüşüm. Sen olmadan süzülen gözyaşlarım, dilimden düşen söz yaşlarıma şahit. Soğuktan büzülen damarlarımın bedenime verdiği kan basıncı düşüklüğünün adıydı aramızdaki şer. Yalnızlığıma giyindiğim urbanın rengi, gecenin matemine gizlenmiş ağaç düşü sessizliğince karanlık.
Kal demedim ama gitme de, gitme de diyemedim sana. Bıraktığın o yerde öylece kala kaldım. Yapraklar önce çiçek açtı, sonra meyve verdi, sonra aniden sarardı ve döküldüler ayak altlarına. Belki birazdan bembeyaz kar kaplar lacivert gecenin sararmış kuru yapraklarını.
Mevsimler biri birini kovaladıkça ben ağaç düşü gölgesinde, lacivert kederli gecenin koynunda, rüzgarın saçlarımı savurduğu o yerde hala seni beklemekteyim. Kurumuş ellerim, soğumuş kalbim, nemli gözlerim ve ardında bıraktığın izin ile. Gel demedin de bana, bekle de diyemedim.
Ah, ah, artık kilitleniyor. Çözülüyor bağı bacaklarımın. Duramıyor, çöküyorum dizlerim üzerine. Sararan yapraklar gibi aciz. Ne ayakta duracak gücüm kaldı, ne de beklemeye sabrım. Ya gel kurtar beni ya da tam şuracıkta ayakta kalmaya çalışan ağaç düşüm altına. Bütün, bütün düşlerimle birlikte göm beni, hayallerimin katili. Gel, gel göm beni, göm beni.